Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Kayseri bölgesinde su arıtma hizmetlerinde hizmet vermekte olan Ahmet Bey ile birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Bizler de iyiyiz. Misafirperverliğinizde daha iyi olduk. Ahmet Bey kimdir? Ne zamandan beri bu sektöre hizmet vermektedir?
Ee, biz otuz yıldır bu işi yapıyoruz GREAT Water ailesi olarak. Ee, Kayseri'de de üç aydır buradayız, hizmet vermekteyiz.
Peki efendim, vermiş olduğunuz hizmetlerin detaylarını öğrenebilir miyiz?
Yani su arıtma denilince akla bir sürü şey geliyor. Yani arıtma dediğimiz zaman e, kireçli suyu, e, klorlu suyu, ondan sonra bakterileri arıtan bir sistemdir.
Ahmet Bey, ürünlerimizi ithal mi ediyoruz yoksa e, yerli üretim mi?
Yani yerli üretim, e, yedi bin metrekarelik bir alanda kendimiz üretiyoruz bunu. Bunu iki yüz personelle birlikte üretiyoruz. Yurt dışı, yurt içi satışlarımız mevcuttur. Toplu ve perakende olarak. Evsel ve endüstriyel olarak satışlarımız da mevcuttur.
Ürünlerimizin bakımını ne kadar sıklıkla yapmamız gerek?
Filtre ne kadar kaliteli olursa o kadar geç bir değişim elde edebiliyorsunuz. Normalde bizim cihazlarımız yılda bir kere bakım yapılıyor. Yılda bir kere bakım yapmak zorundayız zaten. Ama diğer cihazlarla karşılaştırırsanız diğerleri altı ayda bir kere bakım oluyor.
Aslında bu da sizin farkınızı ve kalitenizi gösteriyor. Peki efendim, vermiş olduğunuz hizmetleri hangi bölgelere sunuyorsunuz?
Yani biz e, şu an Türkiye'de yirmi yedi tane şubemiz var. GREAT Water olarak bayilerimiz var. Artı yurt dışında da satışlarımız mevcut. beş tane ülkeye bayiliklerimiz var.
Peki Ahmet Bey, izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler?
Biz üretici firma olduğumuz için e, daha kaliteli, daha uyguna bizi tercih edebilirler. Çünkü fiyatlarımız daha uygun. Artı yerli üretim olduğu için, ithalat olmadığı için bizi tercih edebilirler.
Peki izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
İnternet sitelerimizde GREAT Water olarak
Ayda ne kadar üretim yapıyoruz?
ayda iki bin tane cihaz üretiyoruz.
Ve hepsinin kalitesinden de eminiz, e, güler yüzlü kaliteli hizmetler sunmaya devam ediyoruz. Bu keyifli sohbet için teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
GREAT Water ailesi olarak, Kayseri Su Arıtma Sistemleri olarak, e, Kayseri'li hemşehrilerimizi dükkanımıza bekliyoruz.